Em çi difikirin cezaevî giş miletê me boş boşine di hepsa de ye. Kes newêr serê xwe ra, kes newêr peyvekê bike bin vê zulmê de, yani ev zulm heya kî derê her. Way Selhedîn boş boş ne hepsê de ye. Ka sucê Selhedîn, sebeba Selhedîn çi ye? Tiştek tune ye. Îda em dixwazin rokê berî rokê ev însanê me bibin yek, ev zulm ser miletê me rabin, ev milet azad bibe. Em ê heya ku viyayê here û her bijî. Em barişê dixwazin, em dixwazin hesiyê me bê berdan, em dixwazin her zimanê xwe Kurdî dixwazin. Îro we ez Kurd im, ez Tirkî nizanim. Ez herim Almanya jî ez Kurd im, ez Kurdî dipeyvim û li vir jî ez Kurdî dipeyvim. Ê em nikarin li her derê xwe îfade bikin Kurdî bipeyvin. Em bi Kurdî dipeyivin me digirin. Her tiştî tînin serê me, ji ber wê yekê em Kurd in. Hema em Kurd bin îşê me diqede. Ha, îja miletê me jî xayîn pir in. Komircî pir in, tirşikçî pir in. Nabin yek. Halê miletê me ê baş ê wa bid hefsat birizi, ê dinê kêf kêfa xwe bigerin. Em vêya dixwazin, em dixwazin miletê me bibe yek. Bariş çê bibe, hepsî bên berdan, her tişt dilê dayika rehet bibe, dayik giş dayik in, Kurd giş Kurd in, Kurdê baş û xerab tune, gerek giş bibin yek.
Zaten yakından benim oğlum cezaevine ne yaparız ne söyleyeyim. Hep haksızlık ve zulümdür. Ya o zulümdür ya. Türkiye hep zulümdür. Başka ne var? <laughs> Ya şimdi birisi bir kilo domates alabilmiyorlar. Biliyorsun. Bazıları var beş kuruş cebinde yok. Ben başka ne diyeceğim? Ya o ceza hepimize Allah selamet versin. Belki bir gün önce çıksınlar oradan. Başka ne diyeyim? <laughs> Günah değil mi? Onlar boş boşuna oraya yatıyorlar.
Modernleşmiş diyorlar.
<laughs> Yok vallahi bilmiyorum. Ben başka bir şey demiyorum.
Ee, ben inanmıyorum e, modernleştiğini. Yani söylediği gibi değil. E, gerçekten değil. Gözle görünecek şeyler değil bunlar. Yani görünmesi lazım. Yani benim e, yeğenlerim de cezaevinde gardiyan olarak çalışıyor. Biraz baskı falan, biraz şiddet falan olduğunu söylüyor. Yani o kadar, başka diyeceğim şey yok. Yani biraz şiddet, biraz e, yani Kürtlere halk, Kürt halkına biraz daha şey var, şiddet var. Kürt halkına baskı var, şiddet var. Onu duyduğumu söylüyorum. Görmedim, yani gördüğüm değil de duyduklarımı söylüyorum. Ben kendim İstanbul'da oturmaktayım. Ama buraya bir hafta on gününe gezmeye geldim. Duyduklarım kadarıyla böyle bir cezaevlerinde böyle bir modernleşme falan yok. Bir Kürt halkına biraz baskı var. Onu biliyorum. Başka da bildiğim bir şey yok.
Unutmadık. Modernleşme olur, müze olur ama şuradaki yara bitmez canım benim. Oradaki işkence, oradaki ölümleri unutamadık. Oldu canım benim. Mühim olan memleket modernleşsin. Yalnız cezaevi değil. Kalpler modernleşsin, demokrasi gelsin, insanlık gelsin. Okey. Teşekkür ederim.
Yok mu peki?
Karşıya bak, bir de bize bak.
Yetmez. Oldu canım benim.
İsim soyisim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cezaevi modernleşti. Vallahi ben cezaevinin modernleştiğini görmedim. Yani şimdi cezaevinde bütün mafya babaları bırakılıyor. Bunun neyin modernleştiği ben de onu anlamadım. Türkiye yargı, adalet sistemi gelmediği müddetçe biz Avrupa'ya, dünyaya muhtaç kalacağız. Onu size söyleyeyim. Yani İsviçre bu kadar bir yerdir, beş tane resmi dili var. Ya Türkiye korkuyor ve Kürtçeden korkuyor. Yani Sağlık Bakanı sağlıkta bile ayrım yapıyor. Yani al Kürtçeyi de kat onun içine, Arapçayı katıyorsun. Biz biliyoruz yani yıllarca Osmanlı'ya yardım eden Kürt halkıdır. Kürt beylikleridir. Ha Kürt-Türk ayrımını da yapmıyorum. İnsan olarak söylüyorum. Ama bu coğrafyada birlikte yaşasak birlikte güçleniriz. Dünyaya hüküm ederiz. Nedir yani bir korkuyorsun ya? Bırak resmi diller olsun, renkler olsun. Doğanın rengi, dili olmaz. Yani edebilse belki trafik ışığını bile sarı, kırmızı, yeşili şey yaparlar. Yanlış bir şeydir. Ama bir Kürt gerçeği vardır arkadaşım. Bu Kürt gerçeği de bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlıdır. Bunun yani iyi yerlere gelmesi lazım. Bir Kürtçe okulun olması lazım. Karacadağ bölgesine şimdi girsen belki hiç Türkçe bilmeyen insanlar var. Yani birinin kolunu bağlıyorsun, birinin açıyorsun. Diyorsun ki eşit şartlarda kavga edin. E değil, eşit şartlarda değil. Örneğin atıyorum onu ağaç diyorsun. Bir tanesine ağaç dediğin zaman adam diyor ki ağaç insan gölgesinden yararlanıyor, meyvesinden. Öbürüne ağaç dediğin zaman bilmiyor ama sen dar söylesen bilir. Kürtçe, o da diğer gölgesinden yararlanırsın. Ne bileyim söyler yani. E ben hiç cezaevinin modernleştiğini görmedim yani cezaevinin modernleştiğini. Yani cezaevine düşmediğimiz için bilmiyorum. Hani nasıl modernleşti bir söyleyin ben size bilak yani. Valla şimdi eski yok ama sistematik bir işkence var şimdi. Yani e, ölümde bir ayrım var. Yani ölümde kargola insanların cenazesini gönder yani çok ayıp bir şey. Dünyada yani çok ayıp bir şey yani. Yani bu ne için modernleşti? Hani bunun, buna modernleşmek demek için e, dünyayı ters yatırmak lazım. Yani öyle bir şey yok yani. Şimdi ben söyledim ya, insanların ana dilinde, e, inançlarında hiçbir önünde engel olmaması lazım. Herkes ana dilini, inancını her türlü yapabilir. Yapmalı da. Yani bunu yapmadığın müddetçe dünyanın gerisinde kalırsın. Ha. Bir de ben bunu size söyleyeyim. Elhamdülillah şükür Müslümanlık. Okul içinde fazla dine önem verilmemesi lazım. Teknolojiye, bilime önem vermesi lazım. Yoksa dünyanın gerisinde kalırsın. İran'ı gör, Afganistan'ı gör. Yani ben Müslümanım demiyorum. Ben Müslümanım. Yedi ecdatım Müslümandır. Ama bu böyle değil ya. Okula gidiyorsun, bakıyorsun dini şeyler yazıyor. Okulda bilimin ne yaptığını onları yaz. Ha, yine yani e, ibadetin yap. Kimse senin ibadetin önünde engel değil ki. Teşekkür ederim.